Evet, aracımızı düzledikten sonra hemen sağ sinyalimizi verdik. Burada en az bizden bir 30 kilometre hız istiyorlar. 30 kilometre hız. Kaldırma çok yakın değil, kaldırma uzak da değil. Bakın ani fren, debriyaj fren. İlk önce debriyaj, sonra fren. Şimdi durdum, bakın ayağım solda, yani bakın dediğim gözünüzde canlandırın. Sol ayağım full debriyajda, sağ ayağım frende. Ne yapmam lazım? İlk önce yarım debriyaj frenimi kaldırıyorum değil mi? Harekete geçirmek için. Arabam başladı tıkır tıkır sesler yapmaya. Şimdi frenden ayağımı çekiyorum değil mi? Onun yanında gaz. Yani üçüncü gaz. Birinci debriyaj, ikinci fren, üçüncü gaz. Bir debriyaj, iki fren, üç gaz. Bir debriyaj, iki fren, üçüncü gaz arkadaşlar. Bu üçgeni, yani bu üçlüyü birbirine paralel şekilde ve ayrılmayacak bir şekilde beynimizde de ayırmadan bir bütün olarak düşünüp hareket ettiğimizde arabamızın istop etmesinin inanın mümkünatı ve ihtimali yok. %99.9 bizim arabamız istop etmeyecek. 0.1 oranda eğer arabamızda herhangi bir karbüratöründe, enjeksiyonda, bujilerinde yani bir sıkıntısı varsa istop eder. Onun haricinde etmez. Şimdi bu yokuştan aşağı inerken yol ikiye ayrılıyor arkadaşlar. İkiye ayrılıyor derken hemen daha yokuştan inmeden beynimizden ya ben hangi güzergahtan çıkmıştım? B'den mi A'dan mı? Eğer B'den çıktıysa tamam mı? Düz gidecek. Bak bu kamyonetin şu an biz B'den çıktık, biz düz gideceğiz. Kamyoneti takip edeceğiz. A'dan çıktıysak yol ikiye ayrılıyor, sağa döneceğiz. Yine bakın cami, mihenk taşımız. Yaya var mı arkadaşlar? Yaya yok. Araç var mı? Araç var. Aracı bekleyeceğiz. Bu araç geçtikten sonra yol müsaitse, bakın şu an müsait. O araç bana uzak. Kendi çizgimden. Taş.